Dur.
Beni çekmesin.
Dur. Aha çorçimiz geldi Elif. Bak görüyor musun çorçiyi? Bu çorçinin içinde ne vardı?
Ne var bu çorçinin içinde? Sade soda, yarım limon, limonun suyu, ondan sonra bir de bir tutam tuz. Ve mideyi çok güzel rahatlatıyor. Yani tavsiye edebilirim.
İyi.
Yani ben seviyorum.
İyi. Çorçiyi de öğrendik böylelikle.
Evet.
Çorçi. Elif çorçi içecek mi?
Ve Türk kahvesinin yanına çok güzel gidiyor.
Ha. Elif çorçi içecek mi? Çorçi. Niye? Ha Elif arkanda kedi var. Elif kedi var. Bak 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 kediye bak sen.
Oraya gel.
Ne haber? Şşt, bana baksana sen. Sen ne güzel bir şeysin öyle.
Anne o kedi kedi bilmiyor.
Elif.
O kedi.
Gördün mü kediyi? Olmamış mı çorçi?
Yapamamış, hiç yapamamış.
Baktın mı tadına?
Evet.
E sen bu parta ne beklersin? Bu kadar olur bu çorçi ancak.
Dur şimdi ben gideceğim, tuz getireceğim.
<laughs> Sosyete yeri mi zannettin?
Anne.
Anne.
Bu ne? Anne. Hadi. Anne ben bunu yiyeceğim. Yiyeceğim bunu.
Tamam ye.
Anne.
Ama zararlı biliyorsun şeker çocuklar için çok zararlı.
Anne uçtu gitti senin peçeten.
Dişlerin çürür. Tamam gitsin bir şey olmaz.
Tamam. Oraya gitti.
Oraya mı gitti? Hmm.